Bunların hangisi sabır? Mesela en baştaki ölçü neydi? Cahiller, anlayışsızlar saldırdıklarında onlara sabrederler. İşine bak, işime bakayım, hadi eyvallah der gider. Bu hakikaten bir sabrı gerektiriyor. Çünkü burana kadar gelmiş ve cevap vermiyorsun. Mümin prestijin sarsılmasın diye. Seni değil İslam'ı düşünüyorsun. Seni herkes İslam'a göre biliyor. Şeriatçı biliyor elhamdülillah. Şeriatçı kimliğinle dinine, şeriatına zarar olur diye susuyorsun. Sabır konusu hakikaten. Hakikaten sabır konusu. Elinden tuttu çocuk, şunu alalım bunu alalım mağazadan diyor. Fakir miyiz baba, niye almıyoruz diyor. Değiliz yavrum, fakir değiliz ama bunu almayalım. Henüz evdeki eskimedi. Ayakkabın yırtılmadı henüz demek çok zor. Ya küçücük çocuk kaç kere sordu ya, cız ettiği için aldık işte. Diyorsun ya, bima sabaru. İşte orada sabrın devreye giriyor mu? Sadece hastanede ameliyat sırası bekleyenin sabrı değilmiş sabır demek ki. Çok harcayalım, harcamayalım arasındaki o gelgitte de bir sabır pozisyonu varmış demek ki. Ve çok daha önemlisi, Rabbim benden doğacak çocukları ve eşimi benim gözümü aydınlatacak, yüzümü güldürecek kimseler yap, beni ve ailemi bu ümmetin önder insanlarından yap deyip, bunun karşılığı ne zaman gerçekleşecek diye 30 sene, 50 sene, 250 sene, 450 sene, 900 sene, 950 sene sabredenlere ve yulakkavne fiha tehiyyeten ve selama. Hoş geldin be, selam olsun sana ey sabır abidesi denecek.